Karşılaşmanın ilk yarısı Tayfun'un kafa şutu ve top dışarıda. Şimdi Orhan serbest atış kullanıyor. Direkten dönen top Özcan ceza alanının dışına çıkartıyor. Karşılaşmayı Coşkun Kutay yönetiyor. Serbest atış Sakaryaspor'un Oğuz, Sinan. Sinan'ın ortası. Topla buluşan futbolcu Büyük Aykut ve top dışarıya çıkıyor. Tekrar Oğuz, orta Sinan ve dakika 38 Sakaryaspor deplasmanda 1-0 öne geçiyor. Golü tekrar seyrediyorsunuz. Oğuz'un ortası, Sinan ve top filelerde. Maçın ikinci yarısı Öner. Orta Öner'den ceza alanına Rıdvan ve defans topu uzaklaştırıyor. Sinan. Ceyhun topla buluşuyor. Ceza alanında Ceyhun. Ceyhun'un şutu ve dakika 48, şimdi fark 2. Sakaryaspor 2, Kayserispor 0. Gol tekrar ekranlarınızda. Kemal. Turgay. Branko. Tekrar Turgay. Tayfun topla buluşuyor ceza alanında. Karar devam. Kayserisporlu futbolcuların itirazı var. Pozisyonu bir defa daha seyrediyorsunuz. Serbest atışı Kayserispor kullanıyor. Tayfun ve üst direkten dönüyor top. Öner'den önce Ceyhun topu kontrol ediyor. Küçük Aykut ceza alanına giriyor. Orta, Oğuz vuramıyor. Tekrar Sakaryaspor atakta. Turhan kendi yarı alanından aldığı topla gidiyor. Turhan. Turhan ve şimdi durum 3-0. Dakika 64. Golü tekrar seyrediyorsunuz. Golden sonra yine Sakaryaspor atakta. Sinan, Ceyhun. Ceyhun topu çeviriyor. Küçük Aykut defanstan dönüyor. Sinan ve top filelerde karşılaşmanın 65. dakikası, durum 4-0 oluyor. Sakaryaspor'un 4. golü bir defa daha ekranlarınıza geliyor.
Ceyhun. Kaleci Alper boşa çıkıyor. Sinan ve top filelerde. Golden sonra Kayserispor atağı Tayfun. Tek başına ceza alanına giriyor. Şutu ve bu sefer Kayserispor'un golü 3 dakikaya sığan 3 gol. Dakika 66, durum 4-1. Kayserispor'un ilk golü bir defa daha ekranlarınıza geldi. Köşe atışını Kayserispor adına Öner kullanıyor. Branko. Branko şutu ve Recai topu dışarıya çeliyor. Orhan. Tayfun. Yanında Küçük Aykut. Tayfun yerde ve Coşkun Kutay'ın kararı penaltı. Pozisyonu bir defa daha ağır çekimde ekranlarınıza getiriyoruz. Dakika 74, Orhan atışı kullanıyor ve şimdi durum 4-2. Kemal, Branko, Kemal. 4-2'den sonra Kayserispor'un atakları var. Kemal, yanında Özcan. Mücadele sürüyor. Kemal Özcan'ı geçiyor. Şimdi Tayfun. Tayfun'un şutu kaleci Engin. Ceyhun, yanında Küçük Aykut. Ceyhun tekrar. Ve top kaleci Alper'de. Pozisyon bir defa daha ağır çekimde ekranlarınıza geliyor. Orhan ve Branko Kayserispor atağını geliştiriyorlar. Tekrar Orhan. Çetin. Çetin'in ortası. Engin. Branko ve top dışarıda. Maçın sonucu Kayserispor 2, Sakaryaspor 4.